Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm diyelim. Şöyle köprü ayaklarını çekiyorum arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem işin başına geldi. Yine Bismillah dedik, başladık, çalışıyoruz arkadaşlar. Vallahi benim gibi çalışan şu an tüm abilerime, kardeşlerime hayırlı işler, bol bereketli günler, bol kazançlı günler. İstirahatli olanlara da hayırlı istirahatler dileyelim. Evet arkadaşlar, geldik yine işimizin başındayız. Ee, bugün günlerden cumartesi. O yüzden biraz yollar rahat gidip geliyoruz. Ee, arkadaşlar ben bir gün işe gelemedim, dün gelemedim. Ufak bir rahatsızlık vardı, üzerimde bir rahatsızlık vardı. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, sabah kalktım başım dönüyor, anlamadım. Hani odaklanamıyorum, bir şey yapamıyorum, başım dönüyor, neyin nesi diye. Bir doktora gittik. Ee, doktor da bana işte stresten, havalar sıcak, hızlı iş temposu yaptığımı söyledi. Söyledim ben ona ne iş yaptığımı. İşte hani bir de kalp hastası olduğumuz için fazla yapmamamı söyledi. Hani fazla, gerçi dışarı bile çıkmamamın gerektiğini söyledi bana. Ki ben bu tempoda çalışıyorum. O yüzden ee, rahatsızlandığımı söyledi. Biraz da ufaktan bir şeker başlangıcı varmış herhalde. Ekmeğe falan yasakladı işte yani. Belli miktarda yiyebileceğimi söyledi. Dün istirahat ettik. Bugün yine geldik arkadaşlar. Tabii şimdi biz de patronumuza bildireceğiz bu olayı. Daha karşılaşamadık. Birkaç gün söyleyeceğim. Diyeceğim böyle böyle durum. Ben hani bu tempoda artık yapamayacağım. Çünkü sağlık daha önemli. Kabul ederse eder, etmese paşa gönlü bilir arkadaşlar. Diyelim ve e, sağlık arkadaşlar. Sağlık gibisi yok ki. Şimdi ne diyeyim ben? O, paşa gönlü bilir yani. E, görmüyor musunuz? Bakın yani dün haberleri seyrediyorum. Yani şaşkınlık verici haberler seyrettim dün. Şu yükleme yerine geldim. Şuradan çıkayım öyle konuşalım arkadaşlar. Arkadaşlar biçer döver gelmiş. Çalışıyor burada bakın. İnşallah görünüyordur biçer döver. Burayı alıyor bu tarlayı. Evet şimdi ee, bir şeyi anlatacaktım. Ha, insan hayatı arkadaşlar. Ne kadar ucuz diyordum. Ee, dün evde kaldığım için arkadaşlar haberleri biraz seyrettim. Ya İzmir'de inanamazsınız böyle bir şeye. İzmir'de arkadaşlar gencecik bir kız çocuğuyla yirmi üç yaşında ve kırk dört yaşında bir arkadaşımız yolda yürürken ceryana kapıldılar ve rahmetli oldular arkadaşlar ya, canlarını. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Logarlar kapalı olduğu için sular gitmiyor.
E, yer altında demek ki bir cereyan kaçağı da varmış bir yerde. Artık yer altında, demek ki yer altında bir cereyan kaçağı var bir yerde. Suyla da birleşince arkadaşlar kaçınılmaz son oluyor. Bu da tabii gariban iki vatandaşımızı oluyor olan. E bu ne kadar yazık günah bir şey ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hani bir şey olduğu zaman diyoruz ya, diyorlar ya. Hani biz bir şey dedi, ben dedi hani misalem e, ya işte şöyle giyinme ya şöyle yaşama dedi, ne diyorlar ya. Hani hangi çağda yaşıyoruz? Hangi yüzyılda yaşıyoruz? E şimdi o zaman sormak gerekmiyor mu? Biz hangi çağda yaşıyoruz? Hangi yüzyılda yaşıyoruz ki? Evine giden iki tane gariban vatandaş yolda cereyana kapılıyor ve dakikalarca orada çırpınıyorlar. Kimse yanlarına yanaşamıyor. Çünkü nasıl yanaşsınlar? Cereyan sonuçta bu. Yanaşsalar bunlar da cereyana kapılacak. Düşünebiliyor musunuz? Bir altyapıyı, kim burada suçlu? Burada suçlu altyapıyı yapmayanlar. Yıllardır o altyapı yapılmıyor o ilde. Hani orada olduğu için orayı konuşuyoruz. Bu arada Kanal İstanbul'un yapılacağı aralık burası arkadaşlar. Bak şu iki dağın arasından göle bağlanıyor. Küçükçekmece Gölü'ne, oradan da denize. Neyse arkadaşlar, gelelim konumuza. Ee, bence burada belediye suçlu arkadaşlar. Çünkü neden diyeceksiniz? Bir festival olsun, bir eğlence olsun. Milyarları akıtıyorlar. Milyonları, milyarları akıtıyorlar o eğlenceye, festivale, konserlere falan. Niye onları yapacağınıza e, kanal altını yapın, kanalı yapın, su giderlerini yapın, onu yapın, bunu yapın, atık su giderini yapın ki böyle gariban insanlar ölmesin. O ölenlerin şimdi suçu ne? Nasıl onların hayatını, yani neyle onların şeyini ödeyebileceksiniz? Zaten hiçbir maddiyat onların şeyini karşılayamaz da nasıl olacak şimdi bu işin sonu? Bunun vebalini kim ödeyecek? Bence burada tek suçlu kim ne derse desin Büyükşehir Belediyesi'dir kardeşim. Başka kimse değil. Çünkü neden diyeceksiniz? Siz daha iyi biliyorsunuz. En ufak bir organizasyon olsun, en ufak bir festival olsun, en ufak bir bir şey olsun. Hemen yahut sanatçılara milyonlarca parayı dökerler. Ve o parayı onlara dökeceğinize yer altına yatırım yapın da böyle garibanlar ölmesin. Yazık, günah. Ondan sonra arkadaşlar bu bir değil ki hani bir şey olsun. Bakın yine geçenlerde aynı yerde bir sanayi tüpü patlamıştı. Bir kafe miydi, lokanta mıydı, neydi? Orada yine beş kişi canını teslim etti. Yine beş kişi rahmetli oldu orada.
Ondan sonra yazık günah yani, bu nereye gidiyor ben anlamadım. Yine o bir hani şey oldu diye söyleyeceğim. Ee, Diyarbakır'da, Mardin'de o anız yangınında Allah rahmet eylesin. Orada da on beş kişi canını verdiydi ama onlar hiç yoktan hani mallarını, canlarını, mallarını kurtarmak için orada canlarını teslim ettiler. Hani bir şey yaparken bunlar evlerine giderken canlarını teslim etti arkadaşlar. Yazık günah değil mi? Bu ilk de olmayacak, son da olmayacak arkadaşlar. Neden? Çünkü e, görev yapan yok ki, işini yapan yok ki. Bunlar işlerini yapmıyorlar arkadaşlar. Bunlar anca başka amaçların peşinde, başka şeylerin peşinde olan insanlar. Bunlarda iş yapma öyle bir şey yok yani bunların lügatında. Bunların lügatında yiyelim, içelim, iç, içelim, gezelim, tozalım, eğlenelim. Başka hiçbir şey yok. Kimse kusura bakmasın. Ondan sonra bir de yine bir arkadaş, Allah rahmet eylesin diyelim çünkü o da öldü gitti. O da Ankara'da. Ya adam canlı yayında silah çıkarmış. Bak silahla oynuyor. Hani bu ne artık TikTok mudur nedir, ne, ne yapıyorsa orada, nerede canlı yayın yapıyorsa, tamam mı? Canlı yayında çıkardı silahı, şarjörü çıkardı, namludaki mermiyi unuttu. Şimdi ona bir şey denmez çünkü öldü gitti adam. Yani ne diyelim ya şimdi? Yarım akıllı desen olmaz. Çünkü rahmetli oldu, öldü. Silahı da kafasına dayadı, sıktı. Hadi Allah'a ısmarladık. Bir de diyor ki onu ölmeden önce Ankara'da benden bir uçan kurtulur, bir kaçan kurtulur diyor. Bak bir de böyle konuşuyor arkadaşlar. Allah rahmet eylesin, o da öldü gitti. İyisiyle kötüsüyle. Yani bu ne oluyor, bu nereye gidiyor böyle, ben bunu anlamış değilim. Hani hiç bugüne kadar kusura bakmayın böyle konulara hiç değinmedim. Hiç dokunmadım yani. Ama insan artık bir yerden sonra bakıyorsun arkadaşlar, bir değil, iki değil, üç değil. Bu ne oluyor yani, yazık günah. Yazık günah ya. Şu ölen iki kişiye İzmir'de yazık günah ya. Ceryana kapılıyor ve dakikalarca can çekişiyorlar arkadaşlar. O suyun içinde. Kimse yanaşamıyor yanlarına. Anca itfaiye falan geliyor da işte toprak moprak atıyorlar öyle ya, düşünebiliyor musun? Hani diyorlar ya hangi kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz, kaçıncı çağ, hangi çağda yaşıyoruz? Doğru söylüyorsun, hangi çağda yaşıyoruz da işte bazıları yetişememiş bu çağa. Burası çok güzel bir cemevi arkadaşlar. Hacı Bektaş Veli Başakşehir Cemevi. Çok güzel yapmışlar, helal olsun. Yapanlardan Allah razı olsun burayı da. Gerçekten güzel bir yer yapmışlar. Şu alan da çok güzel arkadaşlar buralar. Bizim klima sıcak mı veriyor, ne yapıyor? <laughs> Sıcak şey geliyor suratıma. İşte görüyorsunuz bu ayaklarda arkadaşlar. Demin geçerken de göstermiştim bunları.
Evet, biraz da yolda çekeyim. Bakalım ne var ne yok. Evet, dökümden çıktık arkadaşlar. Bu yoldan gidiyorum. Köyün içinden gidiyorum. Saatimiz dördü altı geçiyor. Bugünlük bu kadar. Allah izin verirse paydos edeceğiz. Çekeceğiz arabayı. Bugün kusura bakmayın, konular öyle başka yerlere gitti de yani ne bileyim nereye gidiyoruz diye hani bir şey yapayım dedim. Serzeniş olarak kabul edin bunu. İnşallah bir an önce aklımızı başımıza devşiririz de biraz insan hayatına değer veririz. O anlamda konuştum. Yoksa hiç kimseyi yahut hiçbir kurumu hedef almıyorum ama e bunlara biraz dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Hani demiş ya, diyorlar ya tedbirini sen al da tevakkülü Allah'a bırak. Kardeşim sen bir önce bir eşeğini sağlam gaza bağla. Kaçarsa deriz ki kazık bağlıydı da kaçtı. O hesap yazık günah yani, bu insan hayatı, başka bir şey değil. Burayı da bozdular. Burası da daha dikiş tutmaz kolay kolay bitene kadar. Çünkü bayağı bir kazımışlar. Şuradan döküm yapan kim ya? Ha. Benim eski çalıştığım firma <laughs> buraya döküm yap. O hani arkadaşlar bir önceki yerde şey getiriyorduk ya biz. Bahçe toprağı falan, hani e, ne bileyim doğalgaz kumu falan filan, işte buraya getiriyorlar şimdi. Onlarla karşılaştık. Ya adam tövbe yarabbim ya. Adam diyor ki gel çalış diyor ya. Adamlar çalıştığımızı alamadık adamlardan. <laughs> Diyor ki gel çalış diyor. <laughs> Yo, belki de giderim, belli olmaz. Gidebilirim de ama yani niye böyle oluyor ben anlamıyorum ya bir insanlar. Demek ki ödeme, ödeme alamamışlar arkadaşlar. Ödeme alsalardı verirlerdi. Ödeme alamamışlar. Yoksa yani öyle yapacak bir insan değiller ama işte maalesef ticaret böyle işte arkadaşlar. Bazen insanları ee, şey yapabiliyor. Sözünü tutturmayabiliyor yani. Bazen. Görüyorsunuz burada herhalde su patlamış. Evet, orada su patlatmışlar. Akan şeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Kara dumanın arabası boşaltmış harfiyatı. Geç. Bir de kask taksanız kardeşler. Daha güzel olacak da bak şuraya. Ama nerede? İş makinesi gidiyor. O yüzden burası trafik oldu böyle. Evet. Şöyle. Bakın makine önde gidiyor arkadaşlar.
Kolay değil be arkadaşlar. Gerçekten kolay değil ya. Ticaret var ya, öyle güzel bir şey ki günü geliyor e, yüz bin lira para değil diyorsun. Günü geliyor bin lira para oluyor. İşte böyle, maalesef böyle. Ticaret. Burada suyu patlattılar şurada. Su şimdi gidiyor yoldan aşağıya. Bir an önce onu halletmeleri lazım. Yoksa rezilliğin bini bin para arkadaşlar. Bu kırıcı suyu patlatmış. Aga yürüsene ya. Bu abi öndeki doblocu enişte neyse gitmiyor arkadaşlar. Bakın oralar hep su, çamur. Makinenin altı da öyle, bakın ne hale gelmiş. Görüyorsunuz. Suyu bakın şurada patlatmışlar. Oturmuşlar şimdi son duasını ediyorlar. Suyu patlatmışlar. Oturmuşlar orada seyrediyorlar. Ya Allah, ya Rabbi, ya Resulallah ya. Evet arkadaşlar, hayat <laughs> maalesef böyle. Ee, işimizden bahsedecek olursak arkadaşlar, bakın şimdi tuhaf tuhaf şeyler var. Ee, bizim bu arada on sekiz kırkı satmışlar. Ee, Dorse'yi götürdüler şeye, damperciye, ele, elini ayağını düzelttirmeye. Herhalde sıfır araba alacaklar. Onun arkasına takacaklar. Şimdi arkadaşlar bizim e, öteki yeni arabayı kullanan arkadaş biraz e, ağzı boş bir arkadaş. Yani şurada konuşulanı gidiyor sağda solda anlatıyor. Ya niye anlatıyorsa anlamıyorum. Yaşını başını almış adam. Ha diyorum ki abi diyorum niye konuşuyorsun diyorum. Bak biz senden muhatap oluyoruz mu? Yok. Ben senden selam aleyküm selam o kadar. Ha, eğer diyorum bu da zoruna gidiyorsa selam da vermeyeyim yani. Hani böyle bir tu- tuhaf bir insan, tip bir insan. Arkadaşlar şurada ne konuşuyorsanız gidiyor hemen iler öteki gruba söylüyor. Anlamadım yani bunun derdi ne? E, patronu gördüğünde bir sefer daha gitmenin derdine düşüyor. Çünkü e, bu tip insanlara e, bizim sektörde patron yalakası deniyor, biliyor musun? Bu arkadaş böyle bir arkadaş. Patrona ben bir çıtlattım, söyledim. Dedim abi bak bu arkadaş böyle böyle dedim. İşte abi muhatap olma falan. Ya muhatap olma da adam gidiyor bizim konuştuklarımızı sağda solda anlatıyor kardeşim. Yani ben zaten muhatap olmuyorum adamla. Ama adam yerinde durmuyor işte. Sıkıntı orada. Bilmiyorum, böyle bir ufaktan bir e, sıkıntımız var. Bakalım nasıl aşacağız bilmiyorum. E, zaten rahatsızlığımdan dolayı hani koşturmayacağım artık. Hani eskisi gibi koşturmayacağım. Kaç sefer olmuşsa o. Normal gideceğim, geleceğim. Çaya da duracağım. Yemeğe de duracağım. Duracağım yani, işlerine geliyorsa gelmiyorsa çıkar giderim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Benim canımı onlar vermemiş. Yani arabayı da burada görmedik. Şükürler olsun her yerde araba var. Benim için yeni olmuş, eski olmuş hiçbir sıkıntısı yok, hiçbir değeri yok. Ben ekmeğime bakarım, ben arabamı sürerim.
İşte böyle bir ufak bir derdimiz, sıkıntımız var. Bakalım inşallah aşacağız onu. Bu arkadaş aklını başına toplarsa burada çalışacağız arkadaşlar. Ha yok, aklını başına toplamaz, yine böyle devam ederse hiç hırgür yapmaya gerek yok. Hiç kimseyle tartışmaya martışmaya gerek yok. Anahtarlarımızı teslim ederiz, çıkarız gideriz arkadaşlar. Patron düşünsün. Ben her yerde iş bulurum, o da her yerde şoför bulur. Ha, hepsi bu olur. Başka da bir şey olmaz arkadaşlar. Ya farkındaysanız bu aralar hiç karavandan bahsetmiyorum. Hiç o konulara değinmiyorum. Garibim çünkü evin önünde yatıyor. Ee, şimdi işte bu ay çalışırsak, Allah izin verirse sigortasıyla lastiklerini hiç yoktan öne iki tane lastik atacağım arkadaşlar. Önleri yenilemem lazım. Arkalara bakalım. Muayeneden geçti geçti geçmedi. Arkalara da uyduracağız bir şeyler. Ama ilk önce bir muayeneye şu arabayı bir sokalım artık. Muayeneden bir geçsin. Ona göre bir yolumuzu çizelim. İnşallah bu ay çalışabilirsek kazasız belasız bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Evet, itfaiye de geliyor. İnşallah bir terslik yoktur. Böyle şurada bir uçak gidiyor havaalanına. İstanbul Havaalanı'na. Evet, bir süreye bakalım. Biraz da ileride açarım. Ondan sonra bugün de böyle neticelendiririz inşallah. Bir arkadaş aradı arkadaşlar. Onun için şey yaptım. Az evvel söylediğim kişi. Bakın. Az evvel söylediğim kişi sırf yalakalık olsun diye bak on üçüncü sefere gitmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? on üçüncü sefere. O yüzden benim gerek yok. Ben şimdi patrona söyleyeceğim. Adam yalakalıkta sınırları aşmış yani. Ben diyeceğim abi kusura bakma, ben böyle çalışamıyorum. Ben stres sıkıntı yapıyorum. Ben diyeceğim gidiyorum diyeceğim. Bırakabilirim arkadaşlar işi. Ya diyeceğim bir iki gün daha kullan diyorsan kullanırım. Yoksa diyeceğim ben gelmiyorum daha kardeşim. Yeter. Benim dengemi bozmaya başladılar iyicene. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi bir firmada biz üç, bakın dört taneydik, üçe düştük araba sayısı olarak. Şimdi öteki araba on üç atıp da siz on sefer atarsanız patron bir söylemez, iki söyler, söylemez, üçüncü. Ya adam ölümüne gidip geliyor ya. Ölümüne gidiyor geliyor on üç sefer. Ne araba, yeni araba ya. E, tam bizim altımızda da yeni araba var da biz canımızı seviyoruz arkadaşlar ya. Ben canımı seviyorum. Ben ölmek istemiyorum. Ben yaşamak istiyorum. Ben niye onun bunun malı için bastırayım ki?
O yüzden hiç gerek yok. Ben şimdi söyleyeceğim patrona. Belki bugün son olur, belki olmaz, bilmiyorum. Son olursa da olsun, sıkıntı yok. Ee, olursa da şimdiden vedalaşalım. Ee, bir sonraki videoyu yine yaparım. Şimdiden kapatayım bu videoyu çünkü biraz moralim bozuldu. Belki biraz kısa oluyor da olsun arkadaşlar, idare edin. Her zaman söylediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da dahi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Ekmeğini de bizim gibi direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime hırsız, gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar selametle kalın. Şurayı döneyim, kapatayım. Evet şöyle. Heh.